Ben öndeki arabayı vurmam da durdum zaten. Aynadan gördüm şuradan. Arkamda bir tane Megane 4 vardı. Bana giriyordu, sol yaptı. Allah'tan sol yaptı. Adamda refleks varmış. Hani yanıma falan gelirse konuşacağım. Harbiden az daha adam bana arkadan giriyordu, çok kötü olacaktı. Bu yol biraz tehlikeli, sıkıntılı bir yol. Bak aynı böyle. Mesela burada bira kutusu olabiliyor. Yani böyle saçma bir yer. Yer. Yer değil yer. Var mı bir şey abi? Var mı bir şey?
Ha, yok yok.
Tamam. Rica ederim.